Merhabalar. <coughs> Bir bakalım. Tamam, aslında burada da yapabiliriz ya. Ben bir deneme yapmak istedim. Biliyorsunuz kanalda sıkıntı var arkadaşlar. Kanalda sıkıntı var. Onun için bir deneme yayını yapmak istedim. Bir deneme yayını yapmak istedim. Hepiniz hoş geldiniz. En azından bir sohbet edelim. Bir tekrardan herkese merhabalar. Bildirimimiz ulaştı. Bakalım kimler gelecek. Evet, bir izleyici sayımız da gelsin arkadaşlar. 3 kişi var şu anda. Ses görüntü nasıl bu arada arkadaşlar? Ses görüntü nasıl? Muteb xêr hatin, ser çava ser sera hatin hevalno. Ser xêr hatin. Acaba canlı yayın programında mı sorun var? Yani bu bir test yayında, onu sizlere paylaşalım. Acaba canlı yayın programında mı sorun var? Bende mi sorun var? Anlamak için bu yayını açtım. Gerçekten birkaç gündür sürekli sıkıntılarla, sorunlarla uğraşıyoruz. En azından böyle bir test yayını açayım dedim. Bakalım neyin ne olduğunu anlayalım. Bir de yayın kalitesi kaç bakalım. Evet, 1080 veriyor. 1080 Full HD veriyor. Evet, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, iyi o zaman ya. Aslında burada da yayın yapılabilir. YouTube'un kendi uygulaması. Çünkü biz farklı bir programda sürekli ben deniyorum. Farklı bir programda denediğim için acaba ondan dolayı mı önermiyor, yayınımız ön plana çıkmıyor diye sorgulamadım değil. Yani burada bir deneyelim. Evet. Yok, şu an kalite iyi. Şu an kalite iyi olarak görüyorum. Kalite gayet net, cam gibi gözüküyorum. Acaba bildirim işte herkese gidecek mi gitmiyor mi? Mesela şu an 80 kişi var. Gerçi yayını biraz önce kapattık. Yayını biraz önce kapattık. YouTube daha iyi. Bu görüntü daha iyi mi arkadaşlar? Bu görüntü şu an daha mı iyi? Bizim bir önceki canlı yayın programımızdan sanki bana da öyle geldi. Sanki daha iyi gibi gördüm. Bilmiyorum bildirim de herkese gider mi gitmez mi? Olmazsa burada yayın yaparız artık. Burada bir böyle test yaparız. Çünkü gerçekten bunalıma girdim arkadaşlar. Ben artık yani emek veriyoruz, emeğimizin karşılığı almıyoruz. Bu daha iyi. İşte bunun mesela bir şey, mesela siz yorum yapıyorsunuz, katıl üyesi hediye ediyorsunuz. Bunu ekrana taşımadığım zaman o kötü. Evet, o kötü yani. Keşke kanal etkinliği bakalım, yok. Keşke mesela bağış maaş olan olursa ekrana böyle yorumu getirebilseydim. Güzel olurdu. Onda işte o olmuyor. O olmadığı zaman sıkıntı oluyor. Bir de bu ayarlara bakalım. Bakalım. Kamera ayarları. Evet. Ya normalde kamera şeydir. Ben onu anlamadım. Kameram 4K olması lazım. Kameram 4K olması lazım ama 4K gözükmüyor. Niye gözükmüyor onu da anlamış değilim.
Kamera ayarlarından 4K yapamıyor muyuz ya? Yani daha net olması lazım. Görüntü cam gibi olması lazım. Mesela Hasan yoldaşımız <laughs> bakışta bulundu ama dediğim gibi ekrana yansıtamıyorum. Bu programı dedim deneyeyim. Ekrana yansıtamıyorum. Paylaş butonu var. Evet, paylaş var. Başka? Değişik bir şey ya gerçekten. Hasan yoldaş teşekkür ediyoruz. Artık olmazsa ekrana taşımayız. Birkaç gün burada yapalım. Evet. Ben bakayım ya, herkes diyor görüntü çok iyi. Gerçekten çok mu iyi? Merak ettim şimdi. Merak ettim ben. Ya valla sanki daha iyidir. Evet, bakayım. Sanki daha iyidir. Evet, görüntüm sanki daha iyidir. Evet, evet. Görüntü kalitesi olarak daha iyi olduğunu görüyorum. Olmasa burada artık deneyeceğiz arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Ben bu YouTube beni manyaklaştıracak. YouTube gerçekten artık beni manyaklaştıracak. Ona doğru gidiyorum. Onu soracaktım yoldaş. Diğer YouTube yapan arkadaşlar da ama bu görüntü gerçekten hoş, hem de ses kalitesi muazzam. Fazla fark yok mu arkadaşlar? Bak mesela Tuncay Kışanar diyor ki bildirim geldi. Daha önce bildirim gitmiyordu. Aslında birkaç gün bunda yayını deneyeceğim. Birkaç gün dediğim gibi arkadaşlar burada yayını deneyeceğim. Hatta ekran paylaşım olayını da bakalım. Olmuyor ya. Aslında video da paylaşılabilir. Mesela bir dur. Bir video paylaşalım. Yok, olmuyor. Bence fazla fark yok. Yani bir burada deneyelim. Acaba bu YouTube'un kendi uygulaması ya. Belki önerir, belki açar diye düşünüyorum. Ondan dolayı arkadaşlar benim amacım hani daha fazla nasıl sesimizi size duyuracağız. O önemli arkadaşlar, o önemli. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir 8 dakikamız olsun, bir bakalım. Yusuf Fırat diyor ki arkadaşlar 3. Dünya Savaşı çıkar mı sizce? Vallahi gözüküyor. 3. Dünya Savaşı çıkmasıyla ilgili gözüküyor arkadaşlar. Her an 3. Dünya Savaşı çıkabilir. Yani net söyleyeyim, her an 3. Dünya Savaşı çıkabilir. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri artık gözünü kapatmış, net bir şekilde vuracağım diyor. İran'ı vuracağım diyor. İran'ı vuracağını net bir şekilde dile getiriyor.
Evet arkadaşlar, teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Destek olan arkadaşlarım da iyi ki varsınız. Duruş Haber'de kalmaya devam edin arkadaşlar. YouTube'e inat, sansürlere inat. Kanalımıza sahip çıkalım diyorum. Xatirê we teva yayını burada sonlandıracağım arkadaşlar. Bu test yayındı, bu test yayındı. İnşallah ilerleyen günlerde tekrardan karşınızda olacağım arkadaşlar. Xatirê we teva, şev baş hevalno.